Bugün bizi çok mutlu ettiniz.
İyi ki varsınız hanımlar.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Ne kadar komik.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Abicim.
Sen salak mısın?
Evet Niloya.
Abi, peki bir dahaki anneler günü ne zaman?
Sana ne lan?
Allah senin belanı versin lan.
Duydun mu Tospiş'im?
Yok.
Anne!
Bağırma lan milletin içinde!
Abi! Ben hazırım, sizi bekliyorum.
Geldik işte Niloya.
Kapat lan o çeneni.
Elif'in teleskopunu çok merak ediyorum abi.
Bana ne?
Hadi çocuklar.
Gidelim.
Anneciğim.
Havuçlu kek yaptım size.
Allah Allah.
Yıldızları izlerken afiyetle yiyin diye.
Öyleymiş, tamam.
Elif'lere gidince hep beraber yiyeceğiz.
Ya karı sen konuş.
Gördüm.
Çok mu komik?
<laughs> Yıldız kayması gördüm.
Allah ya.
Ben de gördüm. Ben de. Tospişim.
Ne var lan?
Gördün mü? Yıldız kaydı, yıldız.
Yok.
<laughs>
Senin kafanı.
Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız.
Aman Allah'ım, olamaz böyle bir şey.
Evet. Bu oyun çok eğlenceli.
Yok ya, ne alakası var?
Merhabalar.
Merhaba Mine.
Merhaba merhaba kardeş.
Aa, yaşasın, ne oynuyoruz? Bil bakalım. Bil bakalım diyorum Mine. Bil bakalım. Ama soru sormadın ki Niloya. Mine.
Ananın gözlerinden öperim.
Hmm. Oh my God. Şimdi anladım. Mine bu oyunu ilk defa oynayacak.
Allah Allah.
Hadi ona öğretelim. Bak, bak şimdi Mine. İçimizden birinin gözlerini bağlayacağız ve bu... Dört, beş, sekiz.
Ne alaka lan?
On tane misketim oldu.
Yok ya.
Misketlerim giderek artıyor.
Allah Allah.
Misket biriktirmek çok eğlenceli.
Salak salak konuşma.
Bir, iki, bir, iki.
Senin kafanı.
Of, çok az misketim var. Artık misketlerim hiç artmıyor. Of.
Murat, oğlum.
Ben ne anlatacağım be abla, gözünü seveyim be abi.
Neden böyle üzgünsün?
Seni hiç alakadar etmez.
Üzülme oğlum. Damlaya damlaya göl olur. Zamanla sen de biriktirirsin.
Babam ne garip konuşuyor değil mi Tospik?
Bayram bitti ama şekerlerim bitmedi.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım.
Ne oldu kızım?
Beş gün bir hafta oldu, biz mahvolduk.
Ne?
Anneciğim bugün diş doktoruna gidemeyiz.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Ne tatlı bir bebek. Hadi bebeği bisiklet turuna çıkaralım. Uf, helikoptere bak.
Bebeğim gibi.
Oyuncaklara dokunmadan oynamalıyız.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak?
Anne panda da orada. Hani nerede Niloya? Aa gördüm.
Allah Allah.
Güle güle Fatoş Hanım.
Hoşçakalın.
Burayı terk et.
Ben de bekliyorum. Mutlaka bekliyorum.
İnşallah.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Ne oluyor lan?
Niloya.
Allah senin belanı versin.
Teşekkür ederim anneciğim.
Tövbe estağfurullah.
Niloya.
Ne var lan?
Nasılsın Elif, iyi misin?
Seni hiç alakadar etmez.
Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi. Koltuğun altına silerken birden anamız geldi.
Fırtına hala bitmedi.
Öyle mi olmuş kanka?
Ben de evde oynarım. Hem annem salonda resim yapmama izin verdi.
Allah Allah Allah.
Biz resmime bak.
Aman tanrım.
Harika bir resim yaptım.
Tabii efendim.
Ne kadar komik.
Duvarı boyadım. Ne yapacağım ben şimdi?
Senin kafanı.
Buldum. Duvarı eski rengine boyayacağım.
A few moments later.
İşte şimdi çok güzel oldu.
Yok ya, ne alakası var?
何？お前はもう死んでいる。
Abicim ne olur hemen iyileş.
Tabii efendim.
Murat'ım, ballı süt yapayım mı sana? Çok hafif sıkıyorsun.
Bu ne lan?
Sütü işte böyle sağıyorsun.
Sen ne anlatıyorsun be oğlum?
Merhaba Benekli.
Merhaba merhaba kardeş.
Abim biraz hasta. Babaannem ballı süt içerse iyileşir dedi.
Bana ne abi ya?
Keçi, tospiş.
Allah sizin belanızı versin.
Sütü sağdım.
Ne gülüyorsun lan?
Çok iyi gidiyorum. Jimnastik yapmak çok eğlenceli.
Allah Allah.
Merhaba Niloya.
Merhaba.
Mete, ben de jimnastik yapıyordum. Sen de katılmak ister misin? Jimnastikte çok iyiyimdir.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Düştüm.
Mahalle sakinlerine duyurulur. Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi. Kilo yirmi beş lira.
Of, karpuzların kokusu burnuma kadar geldi.
Benim de canım çekti.
Ne yapayım?
Hemen bir tane seçelim.
Hepsi birbirine benziyor.
Allah Allah.
Karpuzcu amca. Ama biz bu karpuzların içini göremiyoruz ki.
Mal mısın sen ya?
Şu küçük olan çok sevimli görünüyor.
Hangisini seçersen seç, yersin en güzelini er ya da geç.
Tamam ulan kes.
Karpuzcu amca, biz karar veremiyoruz. Aslında biz karpuz seçmesini bilmiyoruz.
Hop, hop. <laughs> Ayıp değil bilmemek. Önemli olan öğrenmek.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Karpuzu elime alırım. Önce bir şekline bakarım düzgün mü diye.
Yok ya.
Sonra çevirir göbeğini, güzelce yoklarım yeşil mi diye.
Allah Allah.
İşte karpuzun iyisini ben böyle anlarım.
Vay be.
Kıpkırmızı.
Ne güzel bir bayram sabahı.
Hepsinin Ram- Kurban Bayramı.
Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir?
Anneciğim, ben bir tane daha güzel kurabiyelerinden yiyebilir miyim? Keşke her gün bayram olsa.
Ama oha ya! Oha!
Şunun tipine bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Nasıl? İyi mi böyle?
Çok iyi babacığım. Teşekkür ederim.
Benim biraz işim var.
Ne yapayım? Şimdi ananı laciverde boyadım.
Run.
Doktor olacağım ben.
Aynen aynen.
Doktor! Ben Doktor Niloya. Gel bakalım. Seni muayene edeyim. Kalbin güzel atıyor. Şimdi öksür bakalım.
Sen ne gerizekalısın ya?
Çok güzel. Her şey yolunda. Şimdi ağzını aç bakalım. A, D. Hmm. Hı hı. Kulaklarına bakayım. Hmm. Aa! Kulakların uf olmuş.
Ne diyor bu?
Şimdi sana iğne yapmak lazım.
Vay canına.
Hemşire Tosbik, hastayı dinlenme odasına alıp iğnesini yapabilir misin? Yok. Bana inanmıyordun değil mi Tospiş'im?
Hala inanmıyorum.
İşte babam da orada. Gördün değil mi Tospiş'im? Anne!
Ya sen ne biçim insansın?
Baba!
La havle ve la kuvve.
Efendim kızım.
Ne oldu kızım?
Anneciğim, babacığım, size bir haberim var.
Ben sizden daha malım.
Ve?
Şimdi amcaoğullarını çağırıyor.
Topumuzu neden aldın Niloya? Ağlama be! Nereye kayboldun Cem? Biz de seni arıyorduk.
Yok yok.
Bak sana da elma getirdik. Hem de kıpkırmızı.
Allah Allah.
Cem, hadi beraber oyun oynayalım.
Ben oynuyorum zaten.
Cem. Bir, iki,
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş.
Yaşasın! Benim arabam birinci oldu.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Oyunumuz bitince birer tane daha elma yiyebilir miyiz?
Çok heyecanlı. Başlıyorum. Aldım. Hmm.
Evet Mine, harika gidiyorsun.
Bak sen paşam.
Bir ipucu istiyorum.
Sen ne gerizekalısın ya.
Bu sesli bir şey mi? <laughs> Aa, galiba anladım.
Tebrik ederim.
Bunun tekerlekleri var.
Yok ya.
Bu bir araba. Bildin mi? Bildin mi? Bildin mi? Aa, galiba anladım.
Tebrik ederim.
Bunun tekerlekleri var.
Yok ya.
Bu bir araba. Bildin mi? Bildin mi?
Bildim Mine. Aferin sana.
Merhaba.
Bil bakalım Mine.
Bu yumuşak bir şey.
Ya bütün sırrı bozdu.
Evet Mine. Evet Mine. Aa, sanki gagası da var.
Evet.
Evet. <laughs> Tosbik gibi de ses çıkarıyor. Ama bu bir ördek sesi.
Aa!
Bildin mi? Bildin mi? Bildin mi?
Evet.
Evet. Hem de hiç ipucu almadan bildim. Yaşasın.
Aferin sana Mine.
Ya karı sen konuşma.